Selam. YouTube serisinden devam ediyoruz. Hala buralardayım ve şimdi kız kardeşimle <laughs> birlikte diğer kız kardeşimi alıp birazcık Iğdır'da gezeceğiz. Öyle. Dedim sizleri de açayım. Yanımızda götüreceğiz bu arada sizleri de. Öyle. Şimdi servis geliyor. Ben kapatıyorum. Yine açarım sizi. Servisteyiz. Eski usul. Kız kardeşimi çalıştığı yerden almaya geldim. Şimdi onu bekliyoruz. Öyle. Birazdan birlikte geçeriz bir yerlere. Ne olmuş benim kirpiğime? Neyse bir şeyler olmuş ama. Ben buraya geldim. Benim yine aynı şekilde cildim tekrar bozulmaya başladı. Ben niye hep buraya bakıyorum? Şuraya bakmam gerekiyor. Şaş gözüküyorum. Yine cildim bozulmaya başladı. Sanırım bana Iğdır'ın havası hiç iyi gelmiyor. Neyse yapacak bir şey yok. Ha, kardeşim geldi.
Şöyle pazartesi köye gelemem.
Niye?
Gideceğim.
Yapıyorsun? Ya biz donduk, Iğdır soğuğu. Vlog çekiyorum YouTube'a. Kendinizi YouTube'da izlersiniz kızlar.
Öyle mi abla?
Evet, beğenin, yorum koyun. Sizler de beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca takip etmiyorsanız da büyük ayıp edersiniz yani. Bilemiyorum artık, gönül koymak da bir borç meselesi. Değil mi Ayfer?
Evet.
Değil mi Sibel? Az daha vallahi hakkı rahmetine kavuşacaktım.
Bilemedim.
Çukur vardı. Öyle iyi, kapatayım ben.
Aynen, okey, doğru.
Bak kardeşlerim de onayladığına göre doğru yoldayım. Şimdi biz gidip bir yerlerde oturacağız. Yine arada açarım sizi. Öyle. Her kızın kendini en sonunda bulduğu yer. Takıcı. <laughs> Bacım, bacılarım. Geldik oturduk. Fıstıkhan'da bir reklam değil bu arada hiçbir şekilde. Geldik dedik bir Fıstıkhan'da bir künefe yiyelim. Özlemiştim gerçekten Iğdır'da Fıstıkhan'ın künefesini gerçekten çok özledim. Öyle dedik bir oturalım. Öyle sizleri de bir güncelleyeyim dedim kardeşlerimle. Güzel bir akşam. Ay, biz kalktık. Öyle güzel de bir sürpriz aldım ben Fıstıkhan'dan. Çok teşekkür ediyorum. Öyle kız kardeşimle, diğer kız kardeşimin motoru olduğu için o hemencecik gitti. Öyle biz de şimdi servise binip gideceğiz. Öyle. Şimdi bir tane işbirliği var. Akbank'la bir işbirliği. Yayınlanır mı bilmiyorum. Öyle bir işbirliği geldi bana. Şimdi onun çekimi için Akbank'ın önüne gitmem lazım. Çekim yapacağız.
Öyle belki aralara falan koyarım. Hani işbirliğinin çekim karelerini falan işte. Çektiğimiz zaman. Şimdi onun çekimini yapmaya gideceğiz. Çekimini yaptıktan sonra da direkt eve geçeceğiz. Kız kardeşim. <laughs> Evet, benim şunun şurasında birkaç günüm kaldı. Cuma günü uçağa binip artık İzmir'e uçacağım. Okullar açılıyor pazartesi. O yüzden bu pazartesi değil. Bu arada sizin ne zaman belki bu vlog yayınlarım bilmiyorum ama bugün ayın kaçı? Bugün ayın
Bakayım. Ayın 24.
Ayın 24'ü. İkisinde falan okullar açılacak. Bugün 24'ü. 30'unda benim uçağım var. Öyle dedik bir biraz çıkalım. Yarın da yine belki açarım videoyu falan vlog. Çünkü arkadaşlarımla da görüşeceğim aynı zamanda. Öyle arada bir sizleri de açarım böyle. Bir tatil sürecimi vlogluyorum. Ha bu arada köye de gideceğim. Köyü de çekeceğim. İzlemede kalın. Videoyu kapatmayın. Daha ilerleyen süreçlerde çok güzel şeyler olacak. Ay. Dur. Bizim burada Azeriler de var. Pek öyle ayrım şeylerini sevmem bu arada. Girmem öyle şeylere ama bizim burada Azeriler de var. Şey derler. Evin dikilmesi nedir? Bu nesi yoktur. <laughs> Gerçekten evin dikilmesin. Bu nesi yoktur. <laughs> Evet, şimdi biz evimize gidelim artık. Yeter. Çekimimizi yaptık bu arada. Akbank'ın önündeydik. Çekimimizi yaptık. Koyarım birazdan şeye. Aralara falan böyle ama sesini açmam diye düşünüyorum. Çok merak ediyorsanız Instagram'dan Gülseren Öğretmen yazın. Benim bütün reklamlarım olsun, günlük hayatım olsun, Reels içeriklerim olsun. Birazcık komedi, birazcık delilik, birazcık bilmem samimiyet, birazcık bilmem ne falan filan. Samimiyet birazcık değil bence, fazla ve aşırı derecede samimiyet. Öyle takip edebilirsiniz. Beğenmeyi, etkileşim vermeyi unutmayın. Bozuşuruz ha. İzleyip izleyip geçmeyin. Beğenin, abone olun aynı zamanda YouTube'a, Instagram'a da gidin Gülseren Öğretmen yazın. Ay, oradan da takip edin. Genel olarak çok aktifimdir. Özellikle Instagram'da aşırı aktifimdir günlük olarak. Vloglar olarak da, shortslar olarak da burada çok aktifim. Ama yoğun olarak Instagram'dayım. O yüzden hatta videonun altındaki şey, Reels'larımın altına da, araba çarpmasın. Reels'larımın altına da YouTube'dan geldim derseniz yorumunuza da cevap veririm. Görüşürüz. Yarın yine açarım ben. Alo. Alo. Canavar.
Bakın. Şurada gelen yakışıklı. Şu yakışıklı kim acaba? Kim acaba? Magazinlere yakalandı. <laughs> Seni YouTube'a vlog'a çekiyorum. Herkese selam. Bugün arkadaşım beni evine davet etti. Ayfer'le birlikte gidiyoruz işte. Öyle. Az önce kardeşimi gösterdim size mahallenin yolunda. O tatlılığı. Uy, bıcı bıcı. <laughs> İşte şimdi arkadaşımın evine gideceğiz. Bir ona ziyaret yapalım. Böyle bir yeni evlenmiş bir ev ziyaretine gidelim. Ardından yine açarım zaten. Belki orada da açarım. Ya şimdi açmamı ister mi, istemez mi? Ya da ben söyler miyim, söylemez miyim bilmiyorum. Ama olur da açarsam ya da birkaç kare falan koyabilirim buralara. Öyle. Soğuk sınırıdır. Bilmiyorum. Aslında bu kadar çok soğuk olmaması gerekiyor. Ama doğu işte yani. İzmir'de soğuk sonuçta. Öyle. Yoruldum. Bu da Iğdır'ın ara mahalle sokakları işte. Bu da benim bacım. <laughs> Kapatayım ben. Arada açarım zaten. Herkese selam. Ayfer. Kardeşimiz, arkadaşımız Yılmaz. Cem arkadaşımın kardeşi. Aldı bizi, şimdi birlikte gideceğiz. Öyle. Şimdi gösteririm de hatta size. Yoldayız. Bizi götürecek. Sağ olsun. Gidince yine açarım belki orada. Açamasam da buralara story motory koyarım. Yılmaz. Sen kendini artık YouTube'un vlogunda görürsün.
Ne ya?
<laughs> YouTube'a çekeceğim.
Abi temiz atmadım seni.
Ay. Biz arkadaşımın evinden çıktık. Şimdi merkezde birkaç işimiz vardı. Onları da halledeceğiz. Eve geçeriz. Yarın da köye gideceğim. Köyde de vloglar çekerim. Öyle. Ay, araba çarpacak. Bu ne ya? Düşün.
Haydi işte. Ay.
Bir tane
Benziyor muyuz bu arada? Karşıya mı geçeceğiz? Yok, şuradan. Benziyor muyuz bu arada? Genelde Ayfer'le beni çok benzetirler kız kardeşim.
Tabii biz benziyoruz.
Şimdi düzeldi. <laughs> Neyse. Şimdi biz gidelim, işlerimizi halledelim. Karanlık da çöktü zaten. Yavaştan artık eve doğru yol alalım. Haydi. Görüşürüz. Hayatımda görmediğim buz. Buz kesildim. Ah! Ay. Geldik, bir ayakkabı bakacağız. Telefonu da yanlış tutmuşum. Neyse. Yavaş yavaş al. Güzelmiş, evet. <laughs> Ay, geldik, ayakkabı bakacağız. Biraz da. Bak buradaymış Ayfer. Ben evime geldim. Anama kavuştum. Öyle. Anne barım taşım kutu. Öyle ben evime geldim, bir çay içeyim. Kendime geleyim. Yarın köydeyken yine vlogumu açarım. Herkese günaydın. Biz bugün hazırlandık günlerden. Pazartesi. <laughs> Hazırlandık, köye gideceğiz. Öyle bir kardeşlerimi de ziyarete gideyim. Onları da göreyim. Halamlar falan var. Onları da göreyim. Öyle zaten cuma günü yola çıkacağım. Çarşamba günü döneriz diye planlıyoruz ama yine belki erken de dönebiliriz. Bakarız duruma göre. Öyle bir sizi de güncelleyeyim dedim. Yolda falan yine çekimler yaparım ben. Yine gittiğimde, indiğimde de yine sizleri açarım. Şimdilik böyle bir güncelleme yapayım dedim. Öyle kapatayım ben artık. Geldi bizi almaya. Kendini artık YouTube'da görürsün Murat. Şimdi biz köye gidiyoruz. Köye gideceğiz. Biraz orada vakit geçireyim dedim. Öyle. Ay, kapatayım ben şimdi. Tipe bak, yüzünü bile yıkamamış.
Ben de göstereyim, ben de, ben de.
Ucu ucu ucu. Biz köye geldik mi Ecrin?
Evet, geldik.
Gel halaya sarıl. Biz senin yanına geldik. Hala senin yanına mı geldi? Hala köye senin yanına mı geldi? Sen halana çay mı koymuşsun sobaya?
Ava iyi hadi.
Ne?
Ava bu çiçi.
Ee?
Ama var ya.
Baba aldı diye bir şey çıkmadı içinden.
<laughs> Benimkinin içinden göz çıktı.
Ha, bu sensin.
Hı hı. Dedim kuşlar yesin. Bakın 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 benim yengem bana neler hazırlamış. Bir köyü vlog haline getirdim 2 hafta olarak. Ay, size birazcık köyü göstereyim mi? Biz <laughs> şimdi dedemlere gidiyoruz. Halamla kardeşimgile geldik. Şimdi dedemlere geçiyoruz. Böyle size birazcık köyü göstereyim. <laughs> Kardeşimgilin evi. Öyle. Buz. Geliyorum oğlum, geliyorum. Yeğenlerim. Öyle. Köy de soğuk ya. Her yer soğuk. Yani merkez soğuksa köy de soğuk olur otomatikmen. Öyle. Ay, şimdi geçiyorum ben. Halamlara gideceğim. Biraz onlarla vakit geçirelim. Daha sonra dönüşte gideceğiz yemek yemeye. Açarım yine muhtemelen. Ay, köylük hayat işte. Halamın tavukları. <laughs> Ay.
Eve.
Eve mi? Gel oğlum. Niye gelmiyorsun? Ha. Ay. Şu samimiyet. Hala senin minderlerin ne kadar güzel. Evet. Köy evinin hakkını veriyor. Hadi eyvallah. Bir bu geçen yıl şeyde o odada olandı değil mi? Aa, odada ne o? Er dedi o. Ay. Size ne göstereceğim? Ay, tam eski zamanlarımızı hatırlatmıyor mu? Şu tavanlar. Ay, çok güzel. Şöyle şu görüntü, durun net göstereceğim size. Şu görüntü. Çok iyi değil mi? Şuradan da kardeşimin evi gözüküyor. Ay. Bakın. Dedemlerle kardeşimgilin evi çok yakın birbirine. Eskiden biz orada oturuyorduk aslında. O yeni ev değil tabii. Başka eski bir ev vardı. Öyle. Hatta şöyle göstereyim size.
Biraz benim hayatımı tanıyın. Bu da köy usulü lavabo. Şöyle şuradaydı bizim evimiz eskiden. Şimdi kardeşimin evi burada. Benim çocukluğum falan hep burada geçti yani. Öyle. Burası da dedemgilin evi. Ay. Köy yeri. Köy samimiyeti farklı bir şey. Ama şehir kızı mısın, köy kızı mısın? Valla ben şehirli hayatı yine tercih ediyorum ya. Yani köy sadece gel, gör, takıl birazcık, keyfini çıkart ve git. Bu kadar.
Do? Cam xeber neda do 11 sal xeber 30 bir do. ليش؟ Yok teji. Te par hati bali git ne hati?
Hani Faykaçı mene genger xeber da.
Yani
Xulus kim gola hawşi me.
Bak ayak izleri de burada.
Evet, ayak izleri burada.
Az daha
Kardeşimin koyunları kayboldu köyde. İşte onları bulmaya çıktık. Şöyle tenha bir alanda gezdik de gezdik, gezdik de gezdik. Bakayım buralarda bir yerde mi? İşte en sonunda bulduk. Öyle. Şimdi uf ya, gerçekten helal mal yani. Çok şükür bulduk. Öyle şimdi eve geçeceğiz.
Evet, geçeceğiz. Donduk.
Az buz da değil yani. Sonuç olarak malın insan.
Nene bulduk.
Bulduk anne, bulduk. Öyle. Şimdi
eve geçiyoruz.
Aynen eve geçelim. Yeğenimle. Şimdi onlar da getiriyorlar koyunları. Öyle köydeki ilk günüm böyle maalesef ki kötü bir macera oldu.
Ama yarın güzel bir macera olacak.
<laughs> Allah Allah, ne olacak?
Şu tarafı göstersene abla.
Anne. Bulduk bulduk. Tamam tamam, daha ranteni. Na na o darani joriu. Eş cami yani katavdı teni. Ari.
Zor bir macera geçirdik şu an.
Ey tamam oraya nerede? Sen eve git.
Hoy bak.
Ecin lütfen şurada bak lütfen. Sen git, ben babangillerle geleceğim, tamam mı güzelim?
Oh, bacağım.
Hadi hadi benim bebeğim hadi. Hadi benim güzelim, ben de babanlarla geleceğim, yardım edeyim. Öyle. Şimdi geçeyim. Of. Bir yardım edeyim onlara da. Birlikte geçirelim. Halacığım eve geç, ısın geliyorum, tamam mı? Evet.
Şurada. Ay, elimde eldiven var, gösteremiyorum da ama. Geliyorlar şurada. Rabbim bin bereket versin. Tipine. Anladın mı ne demek istediğimi Ecrin?
Evet.
Şimdi bak diyor ki bunun neymiş ismi? Ezgi. Ezgi'nin mesleğini bulacağız, tamam mı? Ezgi bak sen niye bunu yemişsin ula? Tükürük elime pislandı. Eşek sıpası. Ulan sen bana mı vuruyorsun? He? Siz bana mı vuruyorsunuz? Birleşmişsiniz, koalisyon mu oluşturdunuz? <laughs> El birliğiyle beni vuruyorlar ya. Terlikle bir de. Hele sen? He? Küçük cimcime. Nerede ulan terlik? Git ulan. Hayır git. Bana vurdun.
Bak Ümit, benim babam bir sürü şey almış.
Mis gibi kahvemi aldım şimdi. Köyde Türk kahvesi keyfi. Geçeyim. Akşam. Şu an saat kaç Ayfer? Saat 16 ne 16 ve 19.31. Saat 7.30. Öyle biz kahvemizi içmeye gidelim. Ecrin Hanım. Öyle. Kendime de göstereyim.
Biz de varız.
Tipsizler.
Tipsizler mi?
Mis gibi olmuş. Cızır cızır. Günaydın Rojda Hanım. Günaydın. <laughs> Biz kahvaltıya geçelim. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ev ki kavşonun le bu ev peni bini da le bu sen ne yapmışsın?
Günaydın.
Bu da.
Ne?
Bu da.
Allah Allah, ne varmış orada?
Bu
Hiçbir şey yok halacığım. Günaydın. Gurbette olanlar için. Ay <laughs> açamadım. Ezan sesi geliyor mu? Hey, şunlara bak. Gel küçük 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 küçük. Köy hayatı.
Öyle işte. Herkese merhabalar. Ay. <laughs> Köy hayatı vol 1. Ya benim bu kahveler niye böyle köpüksüz oluyor ya? Ben anlamıyorum ama.
Tamam.
Cuma günü gidiyoruz. Cuma günü. Cuma günü gidiyoruz.
Şöyle göstereyim mi size? Geçmişin izleri diyorlar ya. Bu benim daha ben bebekken, küçükken, daha belki hiç doğmamışımdır belki muhtemelen. O zamanlarda varmış yani. O zamanlardan bilirim, dedemlerin evinde hep vardır bu. Çok hoş bir görüntü. Eskiler her zaman huzurdur. Bakın şurada da bir tane eskilerin aynası var. Çok hoşuma gidiyor böyle bu görüntü ya. Bizim de eskiden vardı böyle bir tane. Hatta daha geçen yıla kadar da vardı. Nerede bilmiyorum ama. Biz artık köyden gidiyoruz çarşıya. Kendi evime gidiyorum artık. Öyle. Bir köy vlogu da burada kapandı artık. Belki ikinci vlog da yaparım. Bakarız duruma göre yine. Öyle. Hadi görüşmek üzere. <laughs> Şunlara. Herkese selam. Bugün arkadaşlarımla görüş günü yaptım. Bayağı saat şu an zaten 5'e falan geliyor. Sabahtan çıktım. Arkadaşlarımla falan görüştüm. Şimdi bir diğer arkadaşımla görüşeceğim. Akşama yine bir diğer arkadaşımla görüşeceğim. Son gün gideceğim. Bu yüzden görüşmeleri bitirip artık yarın da İzmir'e uçuyorum artık. Evet, şu an böyle tatlı falan aldım arkadaşımı beklerken.
Size biraz da uçaktan, gökyüzünden bir İzmir görüntüsünü göstereyim. İzmir müthiş bir şehir ya. Bakın size havadan İzmir görüntüsünü, hatta kaldığım ilçenin görüntüsünü göstereyim. Şu kırmızı ışıklı olan benim evimden direkt net gözüküyor. Evim de şurada zaten. Özlemişim İzmir'i. Seviyorum ya İzmir'i. Hadi ben seyredeyim ilçemi. İndim fakat bavulları bekliyoruz. Of. Çok yorucuydu. Herkese merhabalar. Ben İzmir'e geldim. Bu vlogu da burada kapatayım artık. Bakalım ne kadar uzun çektim. Bayağı yani. Çünkü 2 haftalık bir tatil sürecinde vlog çektim. Hala şuraya bakmayı öğrenemedim. Vlogladım işte. O yüzden ne kadar çektim bayağı uzun olmuştur diye düşünüyorum. Bu vlogu da burada kapatıyorum. Eğer uzun olduysa da 2 tane part olarak yaparım diye düşünüyorum. Öyle. Şimdilik böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vloglarda, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Eğer ki sevdiyseniz de abone olup Instagram'dan da takip edin bu arada. Gülseren Öğretmen yazarsanız Instagram'dan da çıkar. Orada daha çok aktifim. Beğendiyseniz eğer abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.